Hıyarcıklı veba. Kurbanda ani bir şekilde ateş, titreme, baş ağrısı, halsizlik ve bir veya birden fazla olacak şekilde bir elma boyutuna kadar büyüyebilen lenf düğümlerinde ağrılı hıyarcık gelişir. Hastalık adını bu kendine özgü semptomundan alır. Bu semptomları sonradan akut ateş ve kan kusması izler. Hastalık genelde pire ve kemirgenlerden geçer ve bakteriler bakterinin içeri girdiği en yakın lenf düğümüne saldırır. Bu hıyarcıklar daha sonradan iç kanama sebebiyle mor siyah rengini alır. Tedavi edilmezse bu lenf düğümlerindeki hıyarcıklar büyür ve vücutta gelişigüzel bir şekilde yayılma gösterir. Hıyarcıklar genellikle kasık ve koltuk altında gözlenebilir. Tedavi edilmediğinde kurbanların %80'i 8 gün içinde ölür. Tüberküloz. Bir diğer adı verem olan tüberküloz, bakteriyel ve bulaşıcı bir hastalıktır. Halk arasında ince hastalık olarak da bilinir. Öksürük, hapşırma gibi hava yolu ile insandan insana bulaşan Mycobacterium tuberculosis isimli bakterinin genellikle akciğerlere saldırması ile ortaya çıkar. Kolay bulaşan bir hastalık olmayan tüberkülozun vücuda girmesi için enfekte olan bir kişiyle çok fazla zaman geçirilmiş olması gerekir. En yaygın belirti uzun süreli öksürük ve balgam çıkarmadır. Öksürük genellikle sabahları daha şiddetli olabilir. Diğer belirtiler arasında göğüs ağrısı, halsizlik, ateş, gece terlemeleri, iştah kaybı ve kilo kaybı bulunur. Ebola. Ebola, insanlarda ve insan dışı primatlarda viral hemorajik ateş şeklinde ciddi hastalık formlarına yol açan çok tehlikeli bir virüstür. İshal, kanama, deri döküntüleri ve yüksek ateşe neden olur. Adını Afrika'daki bir nehirden alır. Bulaşıcı bir hastalıktır ve kontrol altına alınmazsa salgınlar görülür. Virüs insanlara hayvanların kan ve vücut sıvıları ile temas sonucu bulaşır. Direkt hayvanlardan insanlara bulaşabildiği gibi insandan insana da kan ve vücut sıvıları ile temas sonucu bulaşabilmektedir. İdrar, dışkı, kusmuk, gözyaşı ve anne sütü gibi bütün vücut sıvılarına temas ile bulaşabilir. Hava yoluyla bulaşma tespit edilmemiştir. Cüzzam. Cüzzam ya da diğer adıyla lepra, öncelikle kollar ve bacaklar gibi uzuvlar ile el ve ayak gibi ekstremiteleri, beyin ile omuriliğin dışındaki periferik sinirler adı verilen sinirleri, deriyi, burnun iç yüzeyi ve üst solunum yolunda bulunan mukoza dokusunu doğrudan etkiler. Şekilsiz cilt ülserlerine, sinir sisteminde hasara ve kaslarda zayıflığa sebep olur. Tedavi edilerek kontrol altına alınmayan cüzzam, bireyde ciddi ciddi şekil bozukluğuna ve önemli sakatlıklara neden olabilir. Nasıl yayılabildiği konusunda henüz kesin kanıtlar olmasa bile enfeksiyonun cüzzamlı bir bireyin mukozal salgıları ile teması sonucu yayıldığı düşünülmektedir. Bu salgılar genellikle cüzzamlı bir kişi hapşırdığında veya öksürdüğünde havadaki mikro damlacıklar olarak ortaya çıkarlar. Özellikle tropik veya subtropik iklime sahip birçok ülkede yaygın olarak görülür. Dünyada cüzzam vakaları en yaygın olarak Hindistan ve Brezilya'da görülmektedir. Sıtma. Plazmodium adı verilen bir parazitin sebep olduğu ateşli bir hastalıktır. Dişi anofel sivrisineklerin ısırıkları yoluyla insanlara ulaşır.
Sıtmaya sahip kişiler genellikle yüksek ateş ve titreme ile kendilerini çok hasta hissederler. Teşhisi kolay, tedavisi ve korunması mümkün olan sıtma hastalığı çok eski zamanlardan beri bilinmektedir. Hastalığa ılıman iklimlerde çok nadir rastlanırken tropikal ve subtropikal ülkelerde sıtma hala yaygın olarak görülmektedir. Birçok sıtma paraziti hastalığı tedavi etmek için kullanılan en yaygın ilaçlara karşı dirençlidir. Uzun süreli sıtma durumlarında karaciğer ve dalakta büyür ve devamında da sarılık, kansızlık gelişebilir. Sıtma, sivrisinek sokması dışında kan nakli, organ nakli ve iğnelerin ortak kullanımı ile de insanlara bulaşabilmektedir. Şarbon, sığır, koyun, keçi gibi ot yiyen hayvanlarda görülen ve insanlara da bulaşabilen ölümcül bir bakteriyel enfeksiyon hastalığıdır. Hastalığa yol açan mikrobun en önemli özelliği zorlu fiziksel ve kimyasal çevre koşullara son derece dayanıklı spor denilen yapılar oluşturmasıdır. Bakterinin kendisi yüksek ısıda kolayca öldüğü halde bu sporlar zorlu koşullarda 10 yıllarca hayatta kalabilmektedir. Hayvanlarda sindirim, solunum ya da derideki çizik, sıyrık ve yaralar yoluyla mikrobun vücuda girmesi sonucu oluşan hastalık insanlara da enfekte olmuş hayvan etinin tüketilmesi ya da hastalıklı hayvanlarla direkt temas edilmesi halinde bulaşır. Hastalık antibiyotiklerle tedavi edilebilir fakat tedavinin etkili olması için tedaviye olabildiğince erken başlanmalıdır. Poliomiyelit, genellikle çocuk felci veya polio olarak da bilinen poliomiyelit, polio virüsün neden olduğu bulaşıcı bir hastalıktır. Genellikle 15 yaşından küçüklerde görülmekle beraber nadir olarak 15 yaşının üzerindeki bireylerde de görülmektedir. Sindirim sistemi yoluyla bulaşır. Hafif ateş, kas ağrıları, baş ağrısı, bulantı, kusma, ense ve sırtta sertliğe neden olmaktadır. Enfekte olan kişiler herhangi bir belirti olmasa bile hastalığı 6 haftaya kadar yayabilir. Hastalık dışkıda virüsün bulunması veya kanda virüse karşı antikorların tespit edilmesiyle teşhis edilebilir. Çocuk felci hastalığının ne yazık ki bilinen bir tedavi yöntemi bulunmamaktadır. Hastalığa yakalandıktan sonra ortaya çıkan felçlerin geri dönüşü söz konusu değildir. Fizik tedavi ve rehabilitasyon çalışmaları ön plana çıkmaktadır. Tetanos. Halk arasında kazıklı humma olarak isimlendirilen tetanos, hastanın sinir sistemini etkileyerek kaslarda şiddetli kasılmalara neden olur. Tedavi edilmeyen kirli yaralarda Clostridium tetani bakterilerinin çoğalıp ürettiği toksinlerden kaynaklı bulaşıcı bir hastalıktır. Organizma esas olarak toprakta, insan, büyükbaş, küçükbaş ve kümes hayvanlarının dışkısında, dışkı ile bulaşmış topraklarda, sularda bulunabilir. Çivi, diken, kıymık batmaları, yanıklar, kesikler, delinme, çarpma, toprakla kirlenmiş çeşitli aletlerle yaralanmalar, cerrahi girişimler, hijyenik olmayan doğum, düşük ve kürtajlar, hayvan ısırmaları sonucunda hastalık bulaşabilir. Özellikle çene ve boyun kaslarında ağrılı kas kasılmaları oluşturan tetanos, hastanın solunum sistemini de etkileyerek kişide hayati riske sebep olabilir. Hastalığa karşı korunmanın en etkili yolu tetanoz aşısı yaptırmaktır. Aşı, bağışıklık sistemini tetanoz bakterisine karşı güçlendirir ve enfeksiyonla başa çıkmaya yardımcı olur. Kolera. Kolera akut ve şiddetli ishal ile seyreden bir hastalıktır. Kalabalık ortamlarda yaşayan savaş, Yoksulluk ve doğal afetlerden etkilenen topluluklarda kolayca yayılıp ölümlere yol açabilmektedir. Su ve kişisel hijyenin yetersiz olduğu yerde görülme olasılığı daha fazladır. Başta su hijyeninin yetersiz olduğu toplumlar olmak üzere göçmenler ve yerleşik düzeni olmayan nüfus gruplarında, kamp hayatının olduğu bölgelerde, ayrıca kanalizasyon sisteminin içme ve kullanma sularına karıştığı aşırı yağmur, sel, deprem gibi doğal afetlerden sonra görülme riski yüksektir. Hastalık genellikle dışkı karışmış suların içilmesiyle ya da bulaştığı yiyeceklerin yenmesiyle gerçekleşir. Hastalık bulaşmış kişilerin kirli elleriyle temas eden yiyecekler de hastalığı bulaştırabilir. Kuluçka süresi genellikle 3 gündür. Deli dana hastalığı. Bir çeşit beyin dokusu iltihabı olan deli dana hastalığı, özellikle sığırlarda ortaya çıkan ve beynin dejenere olmasına sebep olan bir hastalıktır. Virüslerden daha basit yapıda olan ve vücudumuzda bulunan prion proteinin mutasyon geçirmesi ile ortaya çıkan bu hastalık, hayvanlarda olduğu gibi insanlarda da beyin dokusunda iltihaba yol açar. Bir süre sonra beyin içerisinde boşluk oluşması ile beynin süngerimsi bir yapıya dönmesine neden olur. Bulaş yolu halen kesin olarak kanıtlanmamıştır. Yaygın olarak deli dana hastalığına yakalanmış hayvanların etlerinin veya sakatatlarının yenmesiyle bulaştığı düşünülür. Hastalığın kuluçka süresi 40 yılı bulabilir. Kuluçka süresi sonlandıktan sonra demans, davranış bozuklukları, kortikal körlük, disfazi gibi belirtiler ile kendini gösterir. Belirtilerin ortaya çıkmasıyla beraber süreç çok hızlı ilerler ve beyin hücreleri zarar görmeye başladığı için hastanın durumu ani bir şekilde kötüleşir. Ve bu belirtilerin ortaya çıkışıyla beraber yaklaşık hayatta kalma süresi ortalama 4-5 aydır. Kuru. Kuru, tedavisi olmayan Papua Yeni Gine'nin kabile bölgelerine endemik bir dejeneratif nörolojik bozukluktur. Kuruya yakalanan insanların patolojik ani kahkahalar atmasından dolayı gülme hastalığı olarak da bilinir. Hastalığın Papua Yeni Gine Fore kabilesinin üyeleri arasında cenaze yamyamlığı vasıtasıyla bulaştığı kabul görülmektedir. Baş ağrıları, eklem ağrıları ve uzuvların titremesi gibi semptomlar kuruya karakterizedir. Bulaşıcı bir prion hastalığı olarak kabul görülse de bazı deliller salgının kökeninin bir insanın ya da cesedinin yenmesinden dolayı ortaya çıktığını gösteriyor. Kuduz. Kuduz, insan ve memeli hayvanların çoğunda beyin dokusunda iltihap meydana getiren, hayvanlardan bulaşan bir hastalıktır. Kuduz bir hayvanın ısırması veya tırmalaması, salyasının sıyrık veya çatlak deriye, göz, ağız ve buruna temas etmesi, etinin ve sütünün çiğ olarak tüketilmesiyle bulaşır. Ülkemizde kuduza yakalanma ve bulaştırma olasılığı en yüksek türler arasında at, eşek, inek, keçi, kedi ve köpek gibi evcil hayvanlar ile ayı, çakal, domuz, kirpi, kokarca, köstebek, kurt, tilki, sansar, yarasa gibi yabani hayvanlar bulunur. Erken müdahale edilmesi zorunlu bir hastalıktır. Kuduz belirtileri ve semptomlarının görülmeye başlandığı hemen her vakada hastalık bireyin ölümüne neden olur. Bu nedenle kuduza yakalanma riskiyle karşı karşıya kalan her bireyin korunmak için kuduz aşısı yaptırması zorunludur. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.